Otoyollardaki, köprülerdeki ya da asansörlerdeki yük sınırı işaretlerini hepimiz görmüşüzdür. Fazlasıyla çok yükün büyük bir hasara ya da tamamen çöküşe neden olabileceğini bilen mühendisler, çeşitli maddelerin ve imal edilen ürünlerin güvenlik gereği ne kadar zorlanmaya dayanabileceğini belirler. Buralara asılan uyarı levhaları bize azami yükü aşmamamız gerektiğini bildirir. İnsanların da yük sınırları vardır ve bunlar kişiden kişiye değişir. Örneğin bazı insanlar denenme ve sıkıntılarla başkalarından daha iyi dayanabilir. Yine de herkesin bir kırılma noktası vardır ve katlanabileceklerinin bir sınırı vardır. Zaman zaman durumlar ve insanlar bizi katlanabileceğimizin ötesine itiyor gibidir. Ama Rab sınırlarımızı bilir ve hayatımıza kuvvetimizi, dayanma yeteneğimizi aşan zorlukların girmesine hiçbir zaman izin vermez. Bu özellikle günah işlemeye ayartıldığımızda geçerlidir. Ayetler bize sadık Tanrımızın bizi gücümüzü aşan bir şekilde denemeyeceğini söyler. Denenmeler ve ayartmalar üzerinize geldiğinde cesaret bulun. Göksel Babanız hayatın baskıları altındaki dayanma kapasitenizi bilir. Onun kuvvetine dayanın. Tanrı'nın yardımıyla hiçbir ayartma dayanabileceğinizden fazla olmayacaktır.